Alo. Ha, Erkan Bey, Kıymet ben, Menemenci, mahalleden. Nasılsın? Ee, hamdolsun. Şimdi bizim Van'da bir ev var da baba evi. Hani konuya komşuya da haber vereceğiz de. Senin Van'da tanıdık emlakçı varsa maksat bir an önce satılsın. Tamam, tamam Erkan Bey, o zaman ben senden haber. Ha, tamam, hayırlı günler.
Kıymet?
Ha, kıymete döndük mü ya?
Sakıncası varsa
Yo.
yoruldunuz.
Üç çocuk, bir dükkan, bir feyyaz.
Tabii, ne yapacaksın? Ama arada bir de gülümsemek lazım.
Nasıl olacak o?
Var benim bir planım.
Hakim Bey?
Ama yemekler sizden.
Ne yemeği?
Van yemeği. Yoksa olmaz.
Allah Allah.
Tamam. Servis bitti zaten. Dükkanı kapatın, beni bekleyin.
Hayırdır?
Yolunda mı her şey?
Yolunda.
O zaman film başlasın.
Ne kadar zaman oldu sinemaya gitmeyeli?
İşte sinema ayağınıza geldi.
Ay ne çok seyrederdik çocukken. Bayılırım ben bu filmlere.
Ya, ya ne güzeldir. Herkese koştunuz, herkesi mutlu ettiniz. Artık sıra sizde.
Aa.